Herkese merhabalar. Bugün on altı Ocak iki bin yirmi bir. Türkiye'miz ve dünya için güzel bir hafta sonu olsun diyelim ve dünya tarihinde bugün neler yaşanmış hep birlikte bir göz atalım. bin beş yüz kırk yedi. Korkunç İvan lakaplı Rus Çarı dördüncü İvan tahta geçti. bin beş yüz elli altı. İkinci Felipe İspanya Kralı oldu. bin dokuz yüz yetmiş. Muammer Kaddafi Libya Başbakanı oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Şah Muhammed Rıza Pehlevi ailesiyle birlikte İran'ı terk ederek Mısır'a yerleşti. bin dokuz yüz on dokuz. A B D'nin yirmi altıncı Başkanı bin dokuz yüz on dokuz. A B D'nin yirmi altıncı Başkanı Roosevelt öldü. bin dokuz yüz yirmi. Milletler Cemiyeti ilk toplantısını Paris'te yaptı. bin dokuz yüz doksan iki. Cezayir'de ordu devlet yönetimine el koydu. iki bin iki. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Usama Bin Laden'in ve Taliban üyelerinin tüm varlıklarını dondurma kararı aldı. iki bin beş. Adriana Iliescu altmış altı yaşında doğum yaparak dünyanın en yaşlı annesi unvanını aldı. Türkiye tarihinde yaşananlar. bin beş yüz on bir. Çağdaş Osmanlı donanmasının kurucusu Kemal Reis şehit oldu. bin sekiz yüz seksen üç. Marmara Üniversitesi kuruldu. bin dokuz yüz seksen üç. Türk Hava Yolları'nın Afyon uçağı Ankara'da düştü. kırk yedi yolcu hayatını kaybetti. bin dokuz yüz doksan sekiz. Refah Partisi Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Bugün dünyaya gelenler. bin dokuz yüz iki. Sahneye çıkan ilk Türk kadını olan Bedia Muvahhit doğdu. bin dokuz yüz seksen iki. Türk futbolcu Tuncay Şanlı doğdu. Bugün ölenler. bin beş yüz doksan beş. Osmanlı'nın on ikinci padişahı üçüncü Murat vefat etti. bin yedi yüz doksan dört. İngiliz tarihçi Edward Gibbon hayata veda etti. bin dokuz yüz doksan üç. Türkiye'nin ilk Dışişleri Bakanı Bekir Sami Kunduh vefat etti. Bugünkü bültenimizi de burada sonlandırıyoruz. Program boyunca yakın dönemde gerçekleşen önemli gelişmeleri ele almaya çalıştık. Yarın da tarihte neler olduğunu merak ediyorsanız bizi dinlemeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere.